Evet, Şarköy 59 sevgili Hasan abi. Teşekkürler abi.
Şarköy 59 Hasan Baba'ya sevgilerle.
Şarköy 59.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Buradaki BİM daha açılmamış. Ama Migros faaliyete geçmiş. SSK taraftandayız bu arada. Belirteyim. Migros açılmış. Ersen Konakları 8. Geçen bana Ersen Konakları 5'i sormuşlardı ama 5 herhalde şeyde ya. Kovalık tarafında herhalde. Tam hatırlamıyorum ama. Burası 9 yazıyor. İleride sol tarafta Arıkan sitesi. Buraları Ersen Konakları. Evet. Şelale sitesine geldik. Bülent arkadaşımızın oturduğu site. Şelale sitesi. Buralar aslında şeydi, topraktı. Yeni yapıldı parkadaş. Şurada da takipçilerimiz var. Onlara selam olsun. Ağaçlar çiçek açmış. Evet. Gürkan Emlak'tan satılır diyor arkadaşlar. 0538 776 60 34. Şu birinci kat satılık yazıyor. Şelale sitesi C blok. Şelale sitesi B blok. Trakya Telçit. Herhalde bu telçitleri yeni yaptırdılar. Tabelası olduğuna göre yenidir.
Orada kuçu kuçu yatıyor. Burada da var bir tane. İyi saldırmadı. Orada da bir tane tasmalı kedicik var. Demek sahipli. Biz dönüşümüzü buradan yapalım. Oradan dönelim geriye. Sütleri atmışlar. Son kullanma tarihleri geçmiş herhalde ki çöpe atmışlar. Çöpçüler de onu incelemeye <laughs> almışlar. Tarihi geçmiş mi geçmemiş mi, kullanılır mı kullanılmaz mı? Biz ton balığı fabrikasından çalışırken iade gelen ton balıklarını bize açtırıyorlardı, çöpe atıyorduk. Orada da bir köpek avlıyor. Sardunya evleri diyor. Satılık hangi ev bilmiyorum ama herhalde soldaki şurası 0533 232 62 59'muş telefon numarası. Herhalde burası satıyorlar ya da burada bir daire satıyorlar. Şu ileride yazıyor bir tane satılık. Neden ben bu satılık evlere takıldım böyle ya? Gözüme çok takıldığı için herhalde. Satılıklar. Marmara 20 sitesi. Köpekler orada. Nasıl yapacağız? Yukarı mı çıkalım? Böyle mi gidelim? Damalı saldırırlarsa bisikletler aşağı ineceğiz. Bu kadar basit. Vay be, bayağı büyümüş. Orada bir köpek olandan yırttık. Orada da var. Az önce avlayan buydu galiba. İyi, ondan da yırttık. O da saldırmadı. İyi, güzel. Hep böyle olun.
Burada bir tane bot. Sanırım şişme bot. Nereden çıktı o ya? Küçük bir köpeğe benziyor ses tonu. Marmara 26. Marmara 20 ileride. Birazdan Marmara 20'nin orada olacağız. Oradan da takipçilerimiz var. Edirne'den, İstanbul'dan. Kemal abimiz var orada mesela. Bisikletli tur yapıyoruz yazın. Özledik kendisini. Gelse de bir an önce bisiklet turlarına başlasak. Zaten Ramazan bitiyor. Ramazan bittikten sonra doğa turlarını bitiriyoruz. Bisiklet turlarına başlıyoruz. Bol bol bisiklet turu yapacağız. Haftada 2 defa, 3 defa. Geçen sene gittiğimiz yerlerin dışında değişik rotalar da olacak. Şarköy dışı ağırlıklı olacak sanırım bunlar. Tekirdağ bile olabilir. Şarköy'den Tekirdağ'a. Birçok şey yapacağız. Şunlar da işte yani Marmara 8'in orada çekmeye gidip de çekemediğim. Şunlar aynı şekilde burada da var. Açmış. Çok güzel bir görüntüsü var. Burada da bir teyze kedilere mama koyuyor. Hayvansever bir teyze. Sağ olsun. Kolay gelsin. Allah razı olsun. Özdeniz iki set, iki sitesi. Özdeniz iki sitesi.
Evet. Şimdi dönüş yolundayız. Hava anlık değişiyor. Şurada köşede bina yıkmışlar mı? Karatönü almışlar herhalde. Sağlam mı diye mi diye. Karatönü almışlar. Şuradan tekrardan bir bakayım. Dikkatimi çekti. Herhalde deprem riski taşıyan yerlerde böyle kara örnekleri alıyorlar. Şarköy'de demek ki bu işlemler yapılıyor. İlk defa gördüm. Dikkatimi çektiği için geri döndüm. Şuradan kedi yatıp yuvarlanıyor ya. Kedideki keyfe bakar mısın? Yatıp yuvarlanıyor. Uzaktan dikkatimi çekti ya. Selamünaleyküm. Nasıl keyifler abi? Allah'a şükür ben de iyiyim. Görüşürüz, hoşça kal. Marmara 3. Şarköy'ün neresine gidersek gidelim mutlaka bir tanıdık falan denk geliyor mutlaka. Bayramda bakarsan hava güzel olur da insanlar rahat rahat 3-5 gün tatil yaparlar.
Mekanlar biraz da hazırlık ya da bayrama hazırlık yapıyorlar. Sahil güvenliğin botu gidiyor. Burada da çalışmalar devam ediyor. Evet, sahil turumuzu, bugünkü turumuzu yavaş yavaş bitiriyoruz. Birazdan fırından ekmek alıp eve gideceğim. Şu videoları yükleyeceğim. Ondan sonra istirahat ederiz. Neyse, videomuzu bitirelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah.